Evet, dünya genelinde 1,5 milyarın üzerinde çocuğun ve gencin bu okulların kapalı kalması sürecinden etkilendiği hesaplanıyor. Tabii ki de Türkiye'de de yaklaşık 5,5 milyonun üzerinde çocuğun eğitime erişiminden tamamen koptuğu bir süreçten bahsediyoruz. Dünya genelinde okulların kapanma süreleri açısından karşılaştırıldığında Türkiye 4. sırada en uzun süre okulların kapalı kaldığı ve çocukların erişiminin tamamen kısıtlandığı ülkeler arasında. Bu bizim için çok dramatik aslında. Çünkü mümkün olduğunca okulları kendi bulundukları okul müdürlüklerinin kararlarına bağlı olarak açıp çocukların erişimini sağlayabilmemiz çok mümkün olmuyor. Çok merkeziyetçi bir yapı olduğu için Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir kararla açılıp kapanıyor. Bu pandeminin ikinci yılında köy okullarının açılmasıyla biraz daha esnetildi ama sonuçta okulları biz bütün bir ülke genelinde kapatmak durumunda kalan sayılı ülkelerden birisi olduk. Bu da çok dediğim gibi dramatik sonuçlar olacak. Ne gibi sonuçlar olacak? Bir kere akademik sonuçları olacak, sosyal, psikososyal sonuçları olacak, çocukların yaşayacakları ya da yaşadıkları sorunlarla ilgili ve ekonomik sonuçları olacak bunların. Mesela ilk elden neyi gördük? Üniversite giriş sınavında barajı aşamayan adayların sayısının çok olduğu bir şok yarattı aslında ama bizim beklediğimiz bir şeydi. Çünkü bu adaylar yaklaşık 1,5 yıldır sınava pandemi koşullarında okuldan, dershanelerinden kopuk bir şekilde hazırlandılar. Önümüzdeki yıllarda eğer bu öğrenme eksiklikleri tamamlanmazsa, akademik becerilerdeki boşluklar giderilmezse benzer minik şoklar yaşayabiliriz. Neden? Çünkü çocukların bazı temel akademik becerileri şu geçtiğimiz 2 yıl içerisinde geliştirilemedi ve bunlar geliştirilemezse üst basamaklara eksik becerilerle devam edecekler. Bunları mutlaka tamamlamamız gerekiyor. Çocuklar Eylül'de okullar açıldığında öğretmenler ve aileler, eğer tabii yakından takip edenler fark ediyordur ama şununla karşılaşacaklar. Normalde bizim yaz unutması dediğimiz, yaz tatilinde tatil öğrenme kayıpları dediğimiz öğrenme kayıplarından çok daha yüksek boyutta öğrenme kayıplarıyla karşılaşacaklar. Örneğin birinci sınıfı pandemi döneminde online devam etmiş olan bir çocuk belki okumayı yazmayı öğrenmişti ama unutacak. Unutmuş olarak okula başlayacak birçoğu. Ya da 3. 4. sınıf öğrencisi çarpım tablosunu ve temel matematik işlemleri yapıyor hale gelmişti ama bunları unutmuş olacak. Yani çok temel bilgilerde unutma çok daha kolay gerçekleşecek. Çünkü online öğrenmede öğrenmenin en kalıcı hale gelmesini sağlayan öğrenci, öğretmen, öğrenci, öğrenci etkileşimi minimuma iniyor. O yüzden öğrenme eksiklikleri çok fazla olacak. Bunun için öncelikle aileler çocukları desteklemeli.
Ve yani bu onlar için şaşırtıcı bir durum olmamalı. Evet, çocuklarımız her zamankinden daha fazla öğrenme açığıyla, öğrenme eksiğiyle döneme başlayacak. Eğitimcilerin bunlar için yapması gereken en önemli şey de şu: çocukları psikolojik açıdan desteklemek. Çünkü unutma çok doğal bir süreç. Öğrenememek de doğal bir süreç ama çabayı desteklemek bütün bu olumsuzlukları ortadan kaldırılabilecek önemli bir güçtür. Eğitimcilerin çocukların çabasını desteklemesi. Evet, sen bazı şeyleri unutmuş olabilirsin ama birlikte bunu destekleyeceğim ve senin bu unutmayla ilgili yaşadığın kaygılar varsa bu kaygıları ortadan kaldıracağız ve sen tekrar yeni bilgileri öğrenebilecek hale geleceksin diye çocukları ve gençleri desteklemek gerekiyor. Yine özellikle sınav döneminde olan gençler, 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerinin özel olarak desteklenmesi gerekiyor. Destekleyici öğretim programları hazırlayıp çocuklara ve gençlere öğrenme eksikliklerini zamanında tamamlayabilmeleri için fırsat verilmesi gerekiyor. Yoksa yine merkezi sınavlarda, başarıyı ölçen sınavlarda, akademik başarıyı ölçüyor bu sınavlar, başarısızlık yaşanacak ve bu durum hani bir süre sonra çocuklarda ve gençlerde ben yapamıyorum, zaten biz yapamıyoruz, eğitim sisteminde şu eksik, bu eksik gibi bir algıya yol açıyor. Aslında bu söylediğimiz öğrenme eksiklikleri zamanında tamamlanabilirse ve çocuklara öğrenmeyi öğrenme becerileri kazandırılırsa, yani kendi öğrenme eksiğini tespit edip o öğrenme eksiğini ortadan kaldıracak şekilde öğrenmeyi düzenleyebilmesi anlamında çocuklara rehberlik yapılabilirse eğer, bazı eksikliklerin üstesinden gelinebilir diye düşünüyorum.